Bu oyunu tamamıyla değiştirecek olan şey ilaç ya da aşının devreye girmesi. Yani bu salgının yönetebilir hale gelmesi için küresel düzeyde bağışıklık düzeyinin belli bir noktaya ulaşması gerekiyor. Yani her toplumun içerisinde o toplumun hayati faaliyetlerini sağlık açısından, güvenlik açısından, ekonomik açıdan sürdürebilecek iş gücünün ayakta durmasından kaynaklanıyor. Bunun için de bir tane çok önemli şey var. Onu belirterek sonlandırayım. O da serolojik testler. Yani şu anda dünyada çok eksik olan bir şey, hastalığı geçirenin değil de geçirmiş ve bağışıklığı olan insanların tanınması. Bu da hem dünyanın hem de Türkiye'nin, özellikle de Türkiye'nin çok acilen üzerine gitmesi gereken bir konu. Kimi hayata tehlikeye atmadan döndürebiliriz yani. Şu anda şiddetle muhtemel ki ülkelerin büyük bir bölümleri zaten enfekte olup geçirmiş vaziyette. Yani bu sanıldığı verilen rakamlarla sınırlı değil. Çünkü hiçbir ülkede yaygın tarama yapılamıyor. Yani bu serolojik test gündeme gelip her bireye uygulanır hale geldiği zaman o zaman göreceğiz ki her toplumun içerisinde zaten %20 belki %30 bağışıklık kazanmış bir kitle olacak. Dolayısıyla güvenli bir şekilde bunları ekonomik çarkın içerisine döndürmek mümkün hale gelecek. Yani bitiş senaryolarını ben bu şekilde görüyorum.